Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine köydeyiz. Ektiklerimiz, diktiklerimize bakıyoruz. Şurası arpa. Gördüğünüz gibi. Ve burası da Taşköprü sarımsağımız. Maşallah gayet güzel. Burada herhangi bir öyle kimyasal gübre kullanılmadı. Az biraz eser miktarda keçi gübresi var. Toplamda bir dönüm. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu şekilde dikim yaptık. Bir boş bir dolu şekliyle. Çünkü bu araya bu çapa var. Otu için çapalaması kolay olsun diye benzini tırpana takılan aparat var ya, onlardan takacağız. Bu araları kolay bir şekilde çapalayacağız. Gördüğünüz gibi. Küçükler vardı sarımsak tohumunun içinde. Onları da aralara dikelim dedik. Onlar da çıkmışlar. Biraz sık gibi olmuş ama tam kelle çevirmesine yakın onları yemelik aradan alırız. Burası da bakla. Şu sırayı bakla ve ıspanak karışık yaptık. Onlar da çıkmışlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Baklalarımız harika. Keçi gübre tarlamızda sarımsağımız maşallah harika. Yani tohumumuzda herhangi bir zayiatımız olmamış. Diktiğimiz direkt çıkmış gözüküyor. Tabi biraz da yağmurların da katkısı fazla haliyle. İşte bunlar Taşköprü sarımsağı. Gördüğünüz gibi.
Taşköprü sarımsaklarımız orijinal sertifikalı sarımsaklarımız arkadaşlar. Kastamonu Taşköprü'den getirdik zaten tohumlarımızı. Dediğimiz gibi verim alabilirsek daha mutlu olacağız. Çünkü şu sarımsağı dikmemiz 2 günümüzü aldı. Kendimiz diktik burayı. Hani öyle bir ek masrafımız olmadı. Tohum ve buraya gelmedeki aracın benzini dışında. Artık mahsulü kaldırdığımızda o zaman daha netleşecek. Maliyetlerimiz çünkü belli. Artık hani doğal şekilde hakiki Taşköprü sarımsağını toprakla buluşturduk. Bulunduğumuz yerde Ege bölgesindeyiz. Hem görelim dedik verimi nasıl olacak, ne olacak. Çünkü Taşköprü sarımsağının bir takım özellikleri var. Normal <clears throat> yani şu anda piyasada çokça karşımıza çıkan Çin sarımsağı hem aroma bakımından Taşköprü sarımsağının hem içerisindeki besin maddeleri bakımından zengin olduğunu zaten yani çok söylememize gerek yok. Hepimiz iyi kötü biliyoruz. Elimizin altında internet var. Araştırmamız kolay oluyor. Araştırıp farklarını da gayet rahat bir şekilde görebiliriz. Satış konusunda beklentimiz karşılarsın inşallah. Satışını da gerçekleştireceğiz zaten. Çünkü pazarda biz çok karşılaştık. Taşköprü sarımsağı, Taşköprü sarımsağı deyip de Çin sarımsağını ya da hani Maraş sarımsağını o şekilde satışını yapıyorlar. Çünkü farklılığı var arkadaşlar. Şöyle zaten şöyle yakınlaştırırsam bakın hafiften bir pembelik vardır. Taşköprü sarımsağının özelliklerinden bir tanesidir bu. Yani ucuna doğru bir pembelik oluşuyor. Ve böyle muntazam sıralı olmuyor sarımsak. Taşköprü sarımsağını buradan rahat bir şekilde aslında anlayabiliyoruz. Ve aroma konusunda da keskin bir aroması var. Biz kendimiz de bunu kullanıyoruz. Çünkü elimizde biraz tohumumuz kalmıştı. Onları da hani yemeklerde falan, özellikle cacıkta kullanıyoruz.
Yani ağızda öyle şöyle rahatsız edici bir aroma da bırakmıyor arkadaşlar. İşte özelliklerinden biri de o oluyor. Çok seviyoruz. Gerçekten severek tüketiyoruz. O eski hani annelerimizin, babalarımızın hani nerede o eski lezzetler dediği noktada demek ki istedikleri buymuş. Bunu fark ettik. Bu yıl sebze dikimimizde de arkadaşlar birkaç farklı yöntem kullanacağız. O eski lezzetleri artık yakalamak istiyoruz. Özellikle zaten her iş tohumda bitiyor. Atalık tohumlarımızı toprakla buluşturacağız. Başta tabii bunların tekrar tohumlarını alıp tohum üretme olayını gerçekleştireceğiz. Artık topraklarımızı iyi bir şekilde işlemeyi düşünüyoruz. Atıl, atıl bir durumda bırakmamak istiyoruz. <clears throat> Kimyasaldan uzaklaşmak istiyoruz. Temennimiz ve bizim çabamız o yönde. Ayrıca gelecek tarımda bunu defalarca söylüyoruz. Yani geleceğimizin altın anahtarı tarım sektörü, hayvancılık sektörü. Zaten ikisi teoride tarım ve hayvancılığı ayrı ayrı ele alsak da aslında pratikte entegre bir sistem. Yani biri olmazsa birinin pek anlamı kalmıyor. Biri olmazsa diğerinin pek anlamı kalmıyor. İnşallah teşviklerle, biraz desteklerle de tarımı hak ettiği noktalara ulaştırırız ülkemizde. Çünkü çok ihtiyacımız var. Artık şu ithalatı tamamen bitirmemiz gerekiyor. Yani özellikle tarım alanında ithalat yapmak çok üzücü. Çünkü topraklarımız bizim, yani hem yüz ölçüm olarak yeteri miktarda toprağımız var. Ama bilinçsiz yapılan tarım maalesef topraklarımızı çoraklaştırıyor. Çoğu ürünü ithal etmek zorunda kalıyoruz. Çok acı verici. Artık bilinçlenelim diyoruz. Yani kendimizin bunlara ihtiyacı var mı? Yani çok şükür maddi konuda bir ihtiyacımız yok ama seviyoruz. Üretmeyi seviyoruz. Özellikle toprakla olan üretimi biz ana bir model olarak görüyoruz. Yani ana ekonomik model olarak görüyoruz. Özellikle ülkemizde. Bilinçli yapılan, araştırılarak yapılan her şey sonuca ulaşıyor. Çünkü bizim bilim dediğimiz aslında bir şüpheden ibarettir ama o şüpheyi de araştırarak sonuca ulaştırmak için uğraşıyoruz zaten. Onun adına biz bilim diyoruz. Yani bazı işlerde bilimi de işin içine katarak biraz tecrübe, biraz bilim, bunları birlikte entegre ederek, harmanlayarak ortaya işte böyle güzel sonuçlar çıkabiliyor. Tabii teknolojiden de yararlanacağız. Çünkü buranın mesela bir ara çapası yapılmaya kalktığında arkadaşlar, o da ekstra bir aslında maliyet demektir, zaman demektir. Onu da biraz da gelişen teknolojimizin nimetlerinden faydalanıp rahat bir şekilde hem zaman kaybı yaşatmadan hem de bize çok maliyetli bir işlem yapmadan, çünkü bu maliyet dediğimiz bütün kalemleri biz bu ürünü mesela sarımsak için konuşalım. Üzerine eklersek atıyorum yani kilogram fiyatı 10 liraya mal ediyorsak bundan para kazanacağız. Sonuçta bir ekonomik girdisi olması gerekiyor hanemize. 15 liradan bu sefer tüketiciyle buluşturmaya gideceğiz. Onun yerine biz bunu 6 lira 7 liraya mal etsek tabii ki az atama etmeyen çoğu bulamaz. Biz bunu 10 liradan tüketiciyle buluşturmayı hedefliyoruz. Yani çok aşırı paralar ödemeye de aslında karşıyız. Çünkü bu hem gıda enflasyonu yaratıyor hem de yani sarımsak gibi aslında tüketilmesi kesinlikle gerekli olan bir ürünü maalesef hak ettiği şekliyle tüketemiyoruz. Bizim isteklerimiz bunlar. Yani hem ülkemiz adına katma değerli bir şeyler yapalım diye uğraşıyoruz. Kaliteli üretelim diyoruz. Kimyasallardan uzak, organik üretime yakın bunları yapalım diye uğraşıyoruz. Böylece hem tüketiciyi sağlıklı gıdayla buluşturalım, ucuz bir şekilde buluşturalım diye emek sarf ediyoruz. Yani bizim aslında bütün amacımız bu yönde. Tabii dediğim gibi burası aslında biraz denemelik oldu bizim için. Hani bakalım görelim nasıl olacak, ne olacak. Önümüzdeki dönemde bunu arttırırız. Tabii sadece dediğim gibi sarımsakla kalmayacağız. Artık yani ana kalemlerimizi hangi ürünleri iklimimize göre, yani bulunduğumuz bölgenin şartlarına göre neler üretebiliriz? Bunları güzelce bir fizibilitesini yapacağız ve inşallah tüketicileri, sizleri sağlıklı gıdayla ve ucuz bir şekilde kavuşturmayı hedefliyoruz.
Bu yıl orayı ben size ilerleyen dönemde onun da çekimini yaparım. Biz mesela 19 dönümlük bir tritikale ekimi gerçekleştirdik bu yıl. Önceki videolarımızda var zaten. Onun özellikle ekim yapmamızın nedeni biraz gübre fiyatlarının yüksek olmasından dolayı fazla gübre atamayacaktık. Çünkü bizi biraz ekonomik yönden zorlayabilirdi. Bir de bu işin tabii maliyet boyutunu da gözetmemiz lazım. Ve iklim değişikliği maalesef, iklim krizi dediğimiz olgu yani sert bir şekilde mesela geçtiğimiz yıllarda maruz kaldık. Bu yılda tabii Allah bilir ama ne olacağını bilemiyoruz. O yüzden tritikale'ye özellikle hayvanlarımız var. Onların beslenmesi için bir de biraz da tabii kuraklığa bir arpadan bir buğdaydan daha dayanıklı olduğu için hem o yönden bir de çeşidi bakımından, yani cinsi bakımından da özellikle mesela sarı pas hastalığı denen hastalıklara dayanıklı olması bizim tercih sebebimiz bunlar oldu. Bölgede ilk defa yani bulunduğumuz yerde köyde ilk biz ekmiş olduk tritikaleyi. Bu da hem verimine bakacağız aynı şekilde yaptığımız işlemler de belli. Yani hem de bakalım eğer öyle bir kuraklık inşallah yaşamayız. Eğer öyle bir şey olursa, çünkü az gübre de yaptık. Yani şu an için çimlenmede bir sıkıntı görmedik. Gayet güzel. O yani Nisan ayı geldiğinde artık hani yağmurların durumuna göre inşallah güzel yağmurlarımız olur da su konusunda da sıkıntı yaşamayız. Bu şekilde düşündük. Tanesini alalım. Hem hayvan yemi olarak da kullanılabilir. Hem de bunun ununu deneyeceğiz zaten. Yani ekmek yapımını deneyeceğiz. Normal yani kabaran ekmek şekliyle değil de yufka ekmek gibi, yani bazlama biraz daha. Bunları da deneyeceğiz. Lezzetini de göreceğiz. Nasıl bir şey. Zaten onları teker teker sizlerle paylaşırız. Evet arkadaşlar, bugünlük size tarlamızı gösterdik. Ekinimizi, dikimimizi gösterdik. Yani anlattık. İnşallah emeğimizin karşılığını alırız. Allah'ım emeğimizi yağlı etsin. Hedeflerimize ulaşırız. Hep beraber mutluluğu yaşarız. Mutluluğumuzu da sizinle paylaşırız.
Sizden ricam, videoların devamı gelmesini isterseniz, tabii biraz daha profesyonel anlamda da biz bu işi de yapmak istiyoruz. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Sizden rica ediyorum. Sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.